Bir insan sadece ömrü hayatında şu dersi dinlese inşallah sekeratta şeytana teslim olmaz. Çünkü bu akli ve mantıki olarak inkar edilmeyecek derecede Allah'ın varlığını apaçık gösteriyor. Huysuzlukla mücadele, ahlaksızlıkla mücadele, narkotikle, şunla bununla falan her şeyle mücadele et, hiçbirine engel olamazsın. Çünkü sen delikleri tıkarsın, o başka yerden delik bulur yine çıkar. Ama bu işin kökünü kurutmanın, bütün manevi hastalıkları birden ortadan kaldırmanın bir tane çaresi var. Şimdi okuyacağımız kısa bir yer fakat muhteşem bir ders bu. Tek başına yeter. Bir insan sadece ömrü hayatında, çünkü buradaki ayetin açılımı bu. Ömrü hayatında sadece şu dersi dinlese inşallah sekeratta şeytana teslim olmaz. Çünkü bu akli ve mantıki olarak inkar edilmeyecek derecede Allah'ın varlığını apaçık gösteriyor. Şimdi her yerde, her şeyde Allah'ın varlığını gören bir insan, onun huzurunda onun hoşuna gitmeyen, yasak ettiği, değil mi? Onun huzuruna yakışmayan şeylerden ne yapar? Uzak durur ya. yirmi yedinci pencere Allahu haliku kulli şeyin ve huve ala kulli şeyin vekil. Kainatta esbab ve müsebbebat görünen eşyaya bakıyoruz, görüyoruz ki bugünkü derste bu iki kelimeyi öğreneceğiz, tamam. Esbab, müsebbebat. Birisi sebep, esbab dediğimiz esbab kelimesi sebep kelimesinin çoğulu. Müsebbebat da netice demek. Mesela ağaç sebep, meyve netice. İnek sebep, süt netice. Ha, bunun gibi kainatta her şey, yaratılan her şey bu şekilde yaratılıyormuş. Cenab-ı Hak Hakim isminin gereği olarak sebepsiz bir şey yapmıyor. Hep sebepler var. Şifayı bile değil mi neyle veriyor? İlaçla veriyor, doktorla veriyor. Ha, rızkı da yan gel Osman yat, ya Rabbi sen her şeyin sebebisin, rızkımı da sen verirsin deyip yatarsan vermiyor. İlla bir sebeple veriyor. Şimdi enteresan olan ne biliyor musunuz? Burası çok önemli. Her şeyi bir sebeple veren Allah senin sebepleri aradan çıkarmanı istiyor. Araya sebepleri kim koydu? Kim koydu sebepleri? Allah koydu. Ama senin sebepleri aradan çıkarıp da doğrudan doğruya her şeyi Allah'tan bilmeni istiyor. Neden yaptı bunu? Mesela öğretmen dört tane şık koyuyor. İçinde bir tanesi doğru. Neden sadece o doğru şıkkı koymadı? Senden sadece o doğru şıkkı işaretlemeni istiyor değil mi? O zaman sadece onu koysaydı bu iş çok kolaydı. Sadece doğru şıkkı koysaydı ben sadece onu seçerdim. Ama araya bir de yanlış şıkları koymuş. Ne için? İmtihan için değil mi ya? Ya bu öğretmen beni seviyorsa gerçekten şu yanlış şıkları çıkarsın da ona göre bir imtihan olalım. Öyle imtihan olmaz ki. O zaman imtihan kökten iptal olur değil mi? Şimdi bakın imtihan için. İmtihan ne için? Milli Eğitim'den bütün imtihanları kaldırsanız öğrencilere iyilik mi yapmış olursunuz, kötülük mü yapmış olursunuz? Kötülük yapmış oluruz değil mi? Çünkü ilkokulda imtihan yok. Çocuk okuma yazma bilmese bile ortaokula geçer mi?
Ortaokulda imtihan yok. Okuma yazma, yazma bilmeyen çocuk aynı anda liseye geçer mi? Lisede de imtihan yok. Okuma yazma bilmeden üniversiteye geçer mi? Üniversiteye geçti ama üniversiteli olamadı. Neye yaradı ki? Bütün masraflar boşa gitti mi? Tamamı çöp. Öyleyse imtihan ne içindi? İmtihan terakki ettirmek için. Çünkü imtihan demek mücadele demek. İmtihan olduğu için herkes ne yapıyor? Ders çalışıyor, kendini geliştiriyor. Mücadele, müsabaka, netice itibariyle yanlışlar doğrularla karışık vaziyette ben yanlışların içinden doğruları seçmek için ders çalışmam lazım deyip ne yapıyor? Terakki ede ede üniversiteye çıktığında profesöre muhatap olacak seviyeye geliyor. Üniversiteli oluyor. Şimdi Cenab-ı Hak da bak ne yapmış? Yanlışları doğruların içine koymuş mu? Bak araya sebepleri koymuş. Bizden ne istiyor? Sebepleri aradan çıkar. Bütün sebepler dediğimiz yanlış şıkların tamamını elinin tersiyle it. Müsebbibül esbab, sebeplerin sebebi olan, asıl her şeyi yoktan yaradan Allah'ı tercih et diye. Bakın demek ki bizim imtihanımız bu. Biz de sebepleri nasıl aradan çıkaracağız? Tefekkürle. Neticeye bakacağız. Mesela bal. Bala bakıyoruz. Bal gerçekten harika. Petek en ince geometrik hesaplarla, matematiksel hesaplarla yapılmış. Fakat ne balı ne peteği yapabilecek akıl, şuur, izan, mizan arıda yok. Kapıdan dışarı çıkmayı bile düşünemiyor. Gidip cama biraz önce vurduğu ve çıkamadığı, çıkışın olmadığını gördüğü cama bir daha vuruyor. Akşama kadar bıraksan vuruyor mu? O kadarcık aklı olmayan arı. Şimdi şöyle düşünün. Bu telefonlara ne diyorlar? Akıllı telefon diyorlar değil mi? Mahallenin tescilli, raporlu delisi. Her mahallenin vardır mutlaka. Cenab-ı Hak aklın ne büyük nimet olduğunu hatırlatmak için onları özel yaratmış. Onu görünce hemen aklımızın ne büyük nimet olduğunu hatırlıyoruz. Cenab-ı Hak hadisi kutsi'de buyurmuş, ben kuluma akıldan daha büyük bir nimet vermedim diyor. Aklınızı alsalar geriye ne kaldı? Ya imanımız var. Akıl olmadan <laughs> teklif de yok. Senden iman etmen de istenmiyor. Nasıl iman edeceksin? Şimdi şu akıllı telefonu mahallenin delisi eline almış geziyor. Yemin ediyor ben yaptım diye. Oturdum akşam uğraştım yaptım. Yemin bile etse inanmazsınız değil mi? Niye? Çünkü akılsız adamın elinde akıllı telefon. Mantık ne yapar? Bunu reddeder ya. Çünkü kendinde olmayan, olmayanı sanatına veremez. Görmeyen birisi gören bir cihaz yapamaz. Ha, duymayan birisi duyan bir cihaz yapamaz. Aklı olmayan birisi akıllı telefon yapamaz. Kural mı bunlar? Değişir mi bu? Şimdi aynı şekilde ağacın elinde şeftaliyi gördük. Aynı manzaraya. Abi bizim ağaç bu sene iki kasa şeftali yaptı. Yuh be. Değil mi? Adamı döverler ya. Odun dile gelse ne der adama? Yazıklar olsun sana der. Nasıl yaptı bunu ya? Nereden bildi? Değil mi? O şeklini, kokusunu, tadını, rengini. Tüm dünyadaki bütün şeftalilerle aynı model, aynı koku, aynı tat, aynı şifa. Çekirdeğinin içine de bütün ağacın en ince programına, yaprağının şeklinden, gövdesinin yapısından, köklerinin sisteminden her şeyi de o çekirdeğin içine kodlamış olsun.
Aynı manzara bak. Birisi esbab, diğeri müsebbebat. Birisi sebep, diğeri sonuç. Sebeplerle sonuçlara bakıyoruz. Kainatta hiçbir sebebin sonucu yapmaya gücü yetmiyor. Mantıken nedir? Bu sebeplerin bu sonucu yapmış olma ihtimali yok. Şimdi öyleyse sebeple sonuç arasında ne var? Allah var ya. Şimdi aşağıda baktınız ki bir kamyon tuğla getirmişler, çimento getirmişler, demir getirmişler, bilmem kireç getirmişler falan falan. İnşaatın bütün malzemelerini getirmişler. üç beş ay sonra baktınız ki orada bir inşaat yapılmış. Malzemeler gelmiş, fotoğrafı çektin, bir de inşaatın fotoğrafını çektin. İki tane fotoğraf arasında, bu iki fotoğraf arasında ne var? Usta var, usta. O iki fotoğraf değil mi? Oradaki malzeme bin yıl geçse üzerinden tabiat ve doğa olayları sonucunda zamanla yağdı yağmur, çaktı şimşek, esti rüzgar, bizim bina ortaya çıktı. Olur mu böyle bir şey ya? Bak arada görünmüyor. Ham madde, mamul madde. Usta yok arada. Üçüncü fotoğraf yok. Akıl ne diyor? Diyor ki bu, bu şekle girmesi için arada ne lazım? Usta lazım ya. Sebepler ortada. Binanın bütün malzemesi ortada. Sonuç da burada. Daha ne var ya? Ama bütün bu malzemeyi bina şekline sokabilmek için ne lazım? İlim lazım, irade lazım, kudret lazım, sanat lazım, usta lazım, mimar lazım, lazım oğlu lazım. Bak kainatta biz neyi görüyoruz? Sebepleri görüyoruz, bir de sonuçları görüyoruz. Arada aklımız neyi görmesi lazım? Değil mi bak? Yaradanı görmesi lazım ya. Mesela hadsiz masnuattan yalnız cüz'i bir misal olarak insan başı içinde bir hardal küçüklüğünde bir yerde yerleştirilen kuvve-i hafızaya bakıyoruz, görüyoruz ki öyle cami bir kitap, belki bir kütüphane hükmündedir ki bütün sergüzeşti hayatı karıştırmaksızın yazılıyor. Şimdi hafıza, insan başı içinde hafızanın büyüklüğü mercimek tanesi kadarmış aşağı yukarı. Bizim telefonun hafızası doluyor, siliyoruz değil mi? Sildiklerimizi tekrar çağırabiliyor muyuz? Yok. Gitti, silindi. Yeniden bir şeyler yüklemek için geçmiştekileri silmek gerekiyor mu? Silmezsen ne diyor? Hafıza dolu diyor değil mi? Şimdi düşünün ya. Hiç şu ana kadar, bak bu telefon görüntü yüklüyor. Ses de yüklüyor mu? Yüklüyor. Koku yüklüyor mu? Yok. Bak bizim hafızaya yüklenenleri sayayım ben size. Şurada iki tane kamera var. Devamlı akış var. Hem de kaç megapiksel biliyor musunuz? Yani şu biraz kalitesi yükseldi mi hafızayı hemen dolduruyor. Devamlı görüntü yükleniyor. Şu, gör, şu gözün gördüklerinin hiçbiri unutulmuyor. Hiçbiri. Mesela buraya bir kere geldiniz. Sonradan burayı gösterseler hemen hatırlıyor musunuz? Niye? Çünkü kayıtta var. Şu gözün gördüğü simaların hiçbiri unutulmuyor. Bak bütün sesle görüntüler kaydediliyor mu? Kokular. Adam portakalın kokusunu duydu mu hemen portakal diyor. Gözünü kapat. Ben bu kokuyu daha önce duymuştum diyor. Dokular. Şöyle gözünü kapat, portakala dokundum hemen ne diyor? Allah Allah, dokular da kaydediliyormuş ya. Sonra sesler, renkler. Sonra duygular ya. Duygular, duygular. Ben bu duyguyu daha önce yaşamıştım diyor.
Allah Allah. Hisler, neler neler. Bütün bunlar devamlı kaydediliyor mu? Şimdi bizim telefona kaydettiğimiz, ya diyorum ben bu adamı kaydetmiştim ama ne diye kaydetmiştim? Ben bu fotoğrafı kaydetmiştim ama hangi galeriye mi kaydettim, WhatsApp'ta mı, nerede bilmiyorum ki. Nasıl bulacağım şimdi? Bir sürü arıyorum. Şimdi herhangi bir şekilde zil çaldı. Dışarıdan birisi dedi ki ben dedi. Ya ben bu sesi kaydetmiştim ama nereye kaydetmiştim? Var mı? Yok. Direkt ben dediği andan itibaren onun sesi burada kayıtlı olduğu için hemen kim olduğunu anlıyor musunuz? Herhangi bir görüntüyü hayalinizde hemen düşününce direkt geliyor mu? Ya neredeydi bu, bir dakika ya? Hangi galeriye kaydetmiştim falan, yok. Ve hiçbir gün error vermiyor. Doldu. Lütfen hafızadaki bazı içerikleri silin. Var mı hiç böyle bir şey? Yok arkadaş ya. Allah Allah. Bediüzzaman Hazretleri doksan cilt kitabı ezberlemiş. Diyor ki o doksan cilt kitap ve bütün ömrüm boyu duyduğum, gördüğüm, hissettiğim, yaşadığım her şey sadece diyor hafıza kütüphanesinin içinde bir kitabın bir bölümünü doldurmuştu. Bu nasıl bir şey arkadaş ya? Şimdi bu muhteşem mucizeyi nasıl oldu bu? Nasıl oluştu? Abi hücreler bir araya geldi. Atomlar bir araya geldi. Zamanla tabiat ve doğa olayları sonucunda bunu yaptılar. Bu iş atomların işi olabilir mi? Hücrelerin işi olabilir mi? Akılsız, şuursuz hücreler, telafifi dimaiye dediği lif, dimadaki, beyindeki lifler, akılsız, şuursuz et parçaları bir araya gelip de bu muhteşem mucizeyi yapabilme ihtimalleri var mı? Acaba şu mucizeyi kudrete hangi sebep gösterilebilir? Telafifi dimaiye mi? Basit, şuursuz hüceyrat zerreleri mi? Tesadüf rüzgarları mı? Halbuki o mucize-i sanat öyle bir zatın sanatı olabilir ki beşerin haşirde neşredilecek büyük defteri amalinden muhasebe vaktinde hatıra getirilecek ve işlediği her fiilleri yazıldığını bildirmek için bir küçük senet istinsah edip yazıp aklın eline verecek bir sani hakimin sanatı olabilir. Başka işte beşerin kuvve-i hafızasına misal olarak bütün yumurtaları, yumurtaların içinde ne var? Tavus kuşu yumurtasının içinde tavus kuşunun yedi ceddinin bütün özellikleri var mı? Sonra çekirdekler, incir çekirdeğinin içinde incir ağacının bütün fotoğrafları, çizimleri, kokuları, dokuları, şifaları, her şey var mı? Sonra tohumları kıyas et. Bu cami küçük mucizelere sair müsebbebatla kıyas et. Çünkü hangi müsebbebe ve masnuğa baksan o derece harika bir sanat var ki değil onun adi basit sebebi, belki bütün esbab sebepler toplansa ona karşı izharı aczedecekler. Mesela büyük bir sebep zannedilen güneşi ihtiyarlı, şuurlu, akıllı farz ederek ona sorsak bir sineğin vücudunu yapabilir misin? Elbette diyecek ki Halık'ımın ihsanıyla dükkanımda ziya, ışık, renkler, hararet çok, fakat sineğin vücudunda göz, kulak, hayat gibi öyle şeyler var ki ne benim dükkanımda bulunur ne de benim iktidarım dahilindedir. Sadece insanın hafızasındaki mucizeden bahsettik. Burada mesela yağmurdan bahsediyor. Yağmur neden yağıyor? Buluttan değil mi?
Şimdi birinci örnekte sebeplerin aciz olduğunu, neticenin de mucize olduğunu gösterdi. Doğru mu? Ve dedik ki hiçbir acize bir mucizeyi yapamaz. Öyleyse bu hafızayı yaratıp da bütün görüntüleri içine doldurup hiçbir zaman hafıza doldu uyarısı vermeyecek şekilde hem de hiçbirini birbirine karıştırmadan oraya yerleştirmek olsa olsa her şeyin sahibi olan Allah'ın sanatıdır. Yoksa akılsız, şuursuz hücrelerin, zerrelerin, atomların işi olamaz diye anladık. Doğru mu? İkincisinde de yağmur örneğini veriyor. Bir şeyin çok şeylere faydası varsa o şeyi yapanın o faydaları bilen birisi olması gerekiyor. Mesela yağmuru diyor zahiren netice veren sebepler bulutlar. Ama yağmurun faydaları, yağmurun taneleri sayısınca faydalar var. Bulutlar bütün mahlukatın suya ihtiyacı olduğunu bilip de yeryüzünden suyu buharlaştırıp kaldırıp da sonra onların başından aşağı aktarmak şuurunda, aklında böyle bir istidat, böyle bir kabiliyete sahip mi? Hayır. Öyleyse neticenin faydaları, gayeleri sebebi ortadan kaldırıyor. Diyor ki hayır, bu iş bulut işi değil. Niye? Çünkü bulut bu yağmurun neticelerini düşünüp de yağmuru yaratmış, yapmış olamaz. Öyleyse bak neticelerin mükemmelliği ve sebeplerin de o neticeleri düşünecek kabiliyetinin olmayışı bu işi o sebeplerin yapmadığına nedir? En büyük delildir. Şimdi geçenlerde böyle ateist birisi televizyona çıkmış, şeyde internette bir örnek veriyor. Ben de denk geldim, baktım. Diyor ki şu cümle bakın. Siz diyor Allah'ın varlığına mahlukatın gayelerini delil gösteriyorsunuz. Mesela bu gözün buradan tesadüfen kendi kendine yanlışlıkla çıkmamış olduğuna delil nedir? Bu gözün bu vücuda faydaları. Bu kadar faydaları, gayeleri düşünen ve gözü tam da ihtiyaç olan yerde yaradan biri olması lazım. Doğru mu? Niye buradan çıktı da buradan çıkmadı? Buradan da çıkabilirdi. Değil mi? Kafanın arkasından da çıkabilirdi. Sırtından da çıkabilirdi. Bak çıkabilme ihtimali olan yerler sonsuz. Ama sonsuz ihtimallerin içinden en faydalı, en ergonomik, en kullanışlı, en mükemmel yerden çıkmış. Doğru mu? Sonra etrafında ne var? Bir çukur var bak. O çukurun içinden çıkmış. Öbür türlü ne olurdu? Ya giderken kafamızı bir yere sürttük mü göz giderdi. Bak çukurun içine koymuş, bir de en sert kemiklerin ortasına koymuş. Ta ki orada korunsun diye. Şimdi adam diyor ki bütün bunlar diyor herhangi bir gayelik mevzu bahis değil. O gayeleri biz onlara yüklüyoruz diyor. Aslında öyle bir şey yok. Biz düşünüyoruz ki orada bir gaye var. Ya oradan çıkan bir et parçası işimize yarıyor olamaz mı diyor. İşimize yarıyor. Mesela karaciğer. Karaciğerin son tespit edilen faydası iki binden fazlaymış. Yani yanlışlıkla buradan bir et parçası çıkmış tesadüfen. iki binden fazla işimize yarıyor. Vay be. Nasıl da bir tesadüfte. Çektiğin zaman, karaciğeri çektiğin zaman hayat bitiyor. Öyleyse hani arabanın parçalarının içinde Kaputu kaldırdınız. Orada baktınız ki bir tane demir parçası. Dediniz ki bu demir parçası buraya tesadüfen düşmüştür. Demir parçasını oradan aldığınızda arabanın herhangi bir şeyi eksilmiyorsa, yürüyüşü devam ediyorsa, herhangi bir sistemi aksamıyorsa iddianızda haklı olabilirsiniz. O demir parçası oraya yanlışlıkla düşmüştür. Ama o yanlışlıkla düşmüş diye, tesadüfen orada çıkmış diye, yanlışlıkla orada unutulmuş diye iddia ettiğiniz demir parçasını oradan alınca araba çalışmıyorsa, öyleyse onun oraya yanlışlıkla konulmuş olma ihtimali yok. Sistemi tamamlayan, bilerek tasarlanan ve arabanın mutlaka bulunması gereken bir parçası düşünerek, tasarlanarak oraya kasten konulduğu şüphesizdir. Doğru mu? Sadece bir görevi görüyor olsa bile. Şimdi düşünün ya, insanın karaciğerini aldın. Hayat bitti. Ya bu et parçası burada yanlışlıkla tesadüfen çıkmış olamaz mı? Şimdi adam örnek veriyor. Verdiği örnek şu. Diyor ki adam bir bahçe ekmiş. Bahçede ektiği mahsul bahçenin etrafında çıkan çalılardan dolayı yabani hayvanların istilasından kurtulmuş. Oradaki diyor çalılar tesadüfen çıkmış ve oradaki hayvanların bahçeye girmesine engel olmuş. Bu diyor o çalılar bilerek mi dikildi oraya diyor. Demek ki bilmeden de faydalı şeyler olabilir. Mantık bu. Şimdi Allah aşkına insan vücudundaki organlar tarlanın etrafında çıkmış çalılar gibi mi ya? Yani şu o çalıların tesadüfen çıkmış olma ihtimali olabilir. Ama şu gözün buradan tesadüfen çıkmış olma ihtimali var mı? Sonra ikinci bir göz olacak ki tek göz kör olanlara ehliyet vermiyorlar. Niye vermiyorlar? Çünkü mesafeyi ne yapamıyor? Tek göz mesafeyi ölçemiyor. Boyutu ölçmesi için iki göz gerekiyor. Enteresan bir şey. O yüzden o ceza yazan kameralar hep iki gözlüdür. Tek gözlü kamera gördüyseniz basın geçin. Ceza yok orada. Hep boyutu bak, mesafeyi fark etmek için. Şimdi Allah aşkına bu iki tane gözün değil mi yan yana hem de harika bir surette tam da ihtiyaçlarımızı karşılayacak şekilde rızkımızı ağzımıza götürürken buradan gözler teftiş edecek. İlk kontrolden geçti. Sonra yaklaşırken burun kokusuna bakacak. Sonra yaklaşırken dil tadına bakacak. Bütün teftişlerden geçtikten sonra içeri girecek. Bütün bu kameraların, sistemlerin, reseptörlerin hepsinin burada bulunuyor olması tesadüf mü? Şimdi ne oldu? Bakın enteresan bir şey. Oradaki gayeler mutlaka o gayeleri irade eden, o faydaları düşünerek onu, o faydaları, gayeleri, neticeleri ortaya çıkaracak şekilde yaradan birisinin varlığına en büyük delil değil. Bunun devamında da bir de kainattaki süslemeleri anlatıyor. Mesela diyelim kainatta hep her şey süslü mü? Bahara bakıyoruz, her tarafta süs var değil mi? Süs nedir? Mesela siz anneniz için bir çiçek yaptırırsınız. Annenize o çiçeği götüreceğiniz için o onun için süstür, doğru mu? Ama aynı çiçeği koyuna götürürseniz ne olur? Koyun duygulanır mı?
Koklar, yemeye başlar. Onun için süs değil bak. Yeryüzünü süsleyenin mutlaka insanların zevkini bilmesi lazım ki zevkine göre süslesin. Çiçek neye göre süslenecek? İnsanların zevkine göre. Öyle ya. Kuşlar neye göre boyanacak? İnsanların zevkine göre. Bütün mahlukat envai çeşit süslerle, güzelliklerle güzelleşip süsleniyorsa, öyleyse insanı bilen, insanın zevkini bilen ve mahlukatı ona göre güzelleştiren birinin sanatı olabilir, başka olamaz. Demek üç tane delil kullandı burada. Birincisi neydi? Sebep gayet acize, netice mucize olduğu için bu mucizeyi bu acizenin yapmış olma ihtimali yok. İkincisi neydi? Her şeyin faydaları, gayeleri, neticeleri o sebeplerin de o faydaları, gayeleri, neticeleri düşünemeyecek vaziyette akılsız ve şuursuz bulunması, bu neticeleri, bu faydaları, bu gayeleri düşünerek yaradan başka birinin varlığına delildir. Bu sebepler asla o gayeleri düşünemez diye ne yaptık? Faydalar, gayeler, maslahatlar sebepleri aradan çıkardı, azletti. Üçüncüsü neydi? Eşyadaki süslemeler. Süslenilen, beğendirilmek istenilen şahısın, zatın zevkini bilen birisinin zevklerine göre süslenmiş olması, insanı bilen ve her şeyi insanın zevkine göre süsleyen akıllı, şuurlu, ilim sahibi ve her şeyin dizginini elinde tutan bir zatın varlığına delilmiş. Cenab-ı Hak inşallah baktığımız her yere bu nazarla bakmayı nasip etsin. O zaman bakışlarımız bizi Allah'a götürür. O zaman bakışlarımız bize Allah'ın varlığını gösterir ve her yerde onun varlığını gören bir insan haşa o yokmuş gibi bir hayat yaşamaktan ne yapar? Kurtulur. El Fatiha.